Günaydın arkadaşlar. Biz geldik.
Mama.
Evet, şu an sizlere oyun hamurundan bir mama yapacağız biz Çınar Efe ile. Çınar Efe, bunların içinde ne varmış oğlum?
Mama.
Evet. Bunların içinde oyun hamurları varmış. Bir tanesini buraya koyuyoruz. Maviymiş bu. Aa, o neymiş? Yapıştırıcı falan mı acaba? Aa, neymiş o, bir bakalım. Ne yazıyormuş ki üstünde? Aa. Aa, bu da dursun burada. Bu, bu neymiş anneciğim? Aa, bu da karışmış, gördün mü birbirine? Karıştırdınız mı onu? Bak burada da yeşil var bir tane. Bunu da koyalım. Burada da bir tane sarı var. Bunu da al. Evet. Sonra sepetin içinde ne varmış başka? Burada bir tane kalıp varmış. Kalıbın içine koyacağız hamurları. Sonra size kek yapacağız. Sonra burada bir tane var. Bunlar ha bir tanesi ketçap, bir tanesi de hardala benziyor onun, biliyor musun? Burada bir tane merdane var. Gördüğünüz gibi. Burada bir tane kalıp var. Ananas kalıbı. Sonra burada bir tane o kalıbın, şu kalıbın devamı. Evet anneciğim, açacağız şimdi. Bu kalıbımızı da alalım böyle buraya. Sonra bir tane daha kalıbımız var. Sonra bir tane çilek kalıbımız var. Bunlarla hep kek yapacağız değil mi Çınar Efe? Sonra bir tane, evet mama yapacağız. Elma kalıbımız varmış. Bir tane muz. Onu da koyduk. Sonra bir tane bıçağımız var. Bir tane daha bıçağımız var. Sepetimizi şimdi buraya koyuyoruz. Tamam mı? Getir bakalım hamurunu. Hamuru ben şimdi küçük böyle bir tane koyuyorum. Sen aç bakalım hamuru hadi. Aç bakalım hamurunu bununla. Aç bakalım anneciğim. Heh. Açabiliyor musun Çınar? <laughs> Açabiliyor musun? Aç bakalım. Ne yapacaksın onunla şimdi? Yemek mi yapacaksın? Nasıl bir yemek yapacaksın Çınar Efe? Aa, nasıl açtın Çınar Efe? Kocaman yaptı. Tamam, şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Bunu buradan böyle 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 topluyoruz. Buraya koyuyoruz. Tamam mı buraya? Dur şöyle koyalım şunu. Şöyle koyalım. Şimdi buradan bir tane daha alıyoruz. Tamam mı? Şunu çıkaralım, bekle. Ay. Sonra bunu içinden çıkaralım. Sana vereceğim. Bak şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Bir tane buraya koyuyoruz Çınar Efe. Tamam mı? Sonra azıcık da buraya koyalım Çınar Efe. Bekliyorsun anneciğim. Azıcık da buraya koydum Çınar Efe. Böyle. Sonra bunu döndürdüm. Böyle. Kapattım. Açacağız şimdi. Aa, olmamış. Bir tane daha deneyelim. Olmamış bu.
Şuradan yapalım. Yaptık. Baktık. Aa, bir tanesi burada. Bir tanesi de burada. Gördün mü? Şimdi sen yoğur bakalım onlar. Dur bekle. Bunları merdaneyle açalım, tamam mı? Evet açacağız. Aç bakalım. Heh, dur. Hı, aç bakalım hadi. Bu, bunu elleme. Bunu yaptık tamam mı? Onu börek yaptık. Oğlum onu da mı açacaksın geri? E tamam aç bakalım. Aç bakalım hadi. Onu da mı açacaksın? Sana mı değiyor? Buraya koyalım onu da. Heh. Yap bakalım hadi. Yapıyor Çınar Efe yapıyor. Çınar Efe açıyor açıyor. Açtı açtı. Açtın mı Çınar Efe? Dur bekle, şöyle yapıyoruz şimdi Çınar Efe. Bunu buraya aldık anneciğim. Biraz daha açalım bunu, getir. Biraz daha açıyoruz. Açtık açtık açtık. Sonra bununla kalıp yap bakalım Çınar Efe. Böyle bas bakalım bunu. Bas anneciğim, çilek kalıbı çıksın. Onu basmayacaksın. Bunu basacaksın. Bak böyle bastık ya. Aa, çilek kalıbı oldu, gördün mü? Çınar bak. Gördün mü? Çilek oldu. Bunu da toplayalım. Çileğimizi buraya koyalım. Çileğimizi buraya koyduk. Onu da mı yapacaksın? Tamam, onu da yap. Onu da yap anneciğim. Onu da koy ama yere koyman lazım. Yere koy önce. Merdaneyle aç bakalım. Aç merdaneyle. Al bakalım, aç bununla iyice. Aç oğlum merdaneyle.
Anne.
Efendim tamam, o çileği bozma ama. Orada mı dursun? Tamam, burada dursun. Tamam, bu da ayrı dursun burada, tamam mı? Sen bunu aç bakalım hadi. Şimdi şey yapalım. Elma yapalım, tamam mı? Tamam, orada kalsın. Onu da aç bakalım sen. Bir tane de elma yapalım. Muz da yapalım, tamam mı? Sonra ananas da yapalım Çınar Efe. Açtın mı?
Anne.
O da mı kalmış? Tamam, onunla da açabilirsin. Bak şimdi ben sana bir sürü hamur yapacağım, tamam mı? Hamur açacağım ben sana bir sürü. Sonra ne yapacağız biliyor musun? Muz yapacağız bundan. Muz hani sarı renktir ya. Biz de muz yapacağız bundan. Ver bakalım merdaneyi bana. Sen mi yapacaksın? Tamam dur, senin önüne koyayım o zaman. Aç bakalım hadi. Aç bakalım bunu. Aç bakalım anneciğim. Onunla ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Küçücük mü kalmış o? Evet, küçücük kalmış. Evet, açabilirsin istersen. Aç ya da bıçakla böyle al, kes böyle böyle. Kesebilirsin bıçakla. Açmıyorsun madem. Onu mu keseceksin önce?
Ama kesemedin, yanlış tutuyorsun. Böyle tutman lazım. Böyle tutman lazım anneciğim. Tut bakalım. Evet. Hayır, diğer tarafıyla burayla keseceksin Çınar Efe. Bak böyle keseceksin. Bak şimdi. Ben sana göstereyim. Bak şimdi böyle. Çileği kestik. Gördün mü? Bak. Çileği bir daha kesiyoruz. Bak gördün mü? Kesildi. Sen de yap bakayım. Sen de buna yap. Sen de buna yap anneciğim. Yap bakalım. Evet, kes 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 Çınar Efe kes. Aa, gördün mü nasıl kestim? Bak yapabildin. Alkış yap kendine. Alkış yap Çınar Efe, kendine kestin. Hadi alkış yap. Ay. <laughs> Çınar Efe. Hadi muz yapalım Çınar Efe. Muz sarıdır ya. Muz yapalım anneciğim. Efendim. Ay küçücük Çınar Efe. Bak Çınar Efe, sana muz yapıyorum şimdi. Muz yapıyorum anneciğim. Bak gördün mü Çınar Efe? <laughs> Çok mu güzel oldu? Çok mu beğendin? Evet, o küçükmüş. Onu buraya koyalım hadi. Koy buraya. Heh. Çınar Efe gördün mü muz ne kadar güzel oldu? Gördün mü? Bir tane ananas yapalım mı Çınar Efe? Evet, ananas da çok güzel oluyor biliyor musun? Bak şimdi ananas da yapacağız şimdi. Şimdi ananas da yapalım. Bak Çınar Efe, bu da ananas. Gördün mü? Bak şimdi. Buraya basıyoruz Çınar Efe. Bastık bastık bastık. Ay biraz da zor oldu Çınar Efe. Çınar Efe gördün mü? Çok güzel oldu. Şimdi meyvelerimizi bunun içine koyuyoruz. Sepetimizin içine. Muzumuzu da koyuyoruz, tamam mı? Ay Çınar Efe, muz da çok güzel oldu. Anneciğim onu niye koydun? Dursun mu orada? Başka ne yapalım Çınar Efe? Bir tane de elma yapalım mı, sarı elma? Bir tane de sarı elma yapalım Çınar Efe. Bir tane de sarı elma yapıyoruz biz Çınar Efe'ye. Ne oldu? Ne oldu ayağına? Bıçak mı kesti? Çabuk böyle böyle peh yapalım da geçsin. Geçti mi? Geçti mi? Tamam. <laughs> Şimdi bir tane daha açıyoruz biz. Bir tane daha açıyoruz. Ne oldu? Ne oldu anneciğim? Şimdi elma yapıyoruz Çınar Efe. Tut bakalım, bunu sen yapacaksın. Getir buraya koy. Koyuyorsun anneciğim. Evet. Koy koy koy. Bas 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 Çınar Efe bas. Bas iyice bas bas bas. Bir tane de ben basayım. Dur hemen kaldırma. Hemen kaldırırsan olmaz. Bir tane de ben yapayım. Evet kaldır bakayım şimdi. Kaldır onu. Aa, elma oldu.
Elmayı da koyalım mı? Koyalım elmayı da.
Anne.
Dur ben koyuyorum. Koyduk elmayı. Elmayı da koyduk. Sepetimizde bir sürü meyvemiz oldu. Şimdi ne yapalım Çınar Efe? Ne yapmadık orada? Ne yok? Çilek yok orada, biliyor musun? Dur çilek de yapalım anneciğim. Çilek de yapalım şimdi. Bir tane de çilek yapıyoruz Çınar Efe'ye. Çınar Efe'nin sepetine koyacağız. Çınar Efe. Çınar Efe şimdi bunu da tut bakalım. Bunu da basıyorsun buraya. Bas bakalım anneciğim. Hamuruna bas. Hayır yanlış basıyorsun. Dur öyle değil bebeğim, şöyle. Heh, şöyle basacaksın. Bas bakalım. Evet evet. Basıyorsun basıyorsun. Hayır öyle değil anneciğim. Bak öyle sürdürmeyeceksin. Olduğu yerde böyle basacaksın, anladın mı? Bas bas bas. Kaldır bakalım şimdi. Kaldır.
Anne.
Gördün mü? Çilek oldu. Çileğimizi de koyalım. Ama tamam yaptım. Basma bir daha.
Anne.
Bozuyordun, gördün mü? Bunu da koyalım çileğimizi. Çileğimizi de koyduk. Şimdi Çınar Efe bunları satalım mı? Satalım mı bunları? Satacak mısın? Tut bakalım. Hadi sen onları bana sat. Ne kadara satacaksın bana? O da mı kalmış içinde? Ay Çınar Efe meyvelerin çok güzelmiş. Bana verir misin bunlardan? Ben muz istiyorum. Bana bir tane muz verir misin? O ananas. Muz istedim ben senden. Evet, muz istiyorum. <gasps> Çok güzelmiş arkadaşlar. Bakın muzu var Çınar Efe'nin.
Anne.
Bu ne? Aa.
Anne.
Ne verdin? Elma mı veriyorsun şimdi de? <gasps> Elması da çok güzel. Şimdi ne veriyorsun? Ananas veriyorsun. Bu da çok güzel. Evet, şimdi çilek verdi. Bunların hepsini böyle hamur yapıyoruz geri. Evet, tamam mı? Tamam mı? Şu an bakıyorsun. Hadi arkadaşlarına bay bay de. Öpücük de at onlara. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmuyorsunuz. Sizleri seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.